Next time.
emaproduction kanalından herkese merhaba. Bugün yeni bir video karşınızdayız ve ne yapıyoruz derseniz ee, Skywars oynuyoruz ama bu sefer başka bir serverda oynuyoruz. Nerede oynuyoruz?
Camı kırmak lazımmış bu arada.
Yo, sende lag var.
Heh, lag oldu o zaman. Of, çok muhteşem itemler çıkıyor buradan. Ben bu server'ı çok seviyorum.
Ee, ve ne oynuyoruz?
Bu arada İ- emaproduction Pack'te İma. Onu da söylesin.
Aynen. Ee, peki düze- birazcık Aslı şey yaptı. Halletti. Hani.
Neyi hallettim?
Peki.
Biraz hallettim.
Neyse. Her neyse. Ya hallettim işte. Neyse şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Okey. Şimdi ben birazcık kuşanayım. Giyineyim, kuşanayım. Ha. Ee, sen de git. Şimdi hocam. Sen şöyle mi geç? Yok, sen şöyle geç. Ya o kadar çok item var ki nereyi neyi nereye koyacağımı bilmiyorum ya.
Geldim.
Neyse sen şöyle geç. Ya da sen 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 şöyle aynen.
Ay.
Siz de
İma sen neredesin?
şöyle. Oo, çok önemli bir şey unutuyordum.
Korkuyorum biri benim adama gelecek diye.
Neyse sen şöyle. Ha. Şimdi Aslı e, bu sefer bu sefer son oyuncuda oynamıyoruz.
Ortaya gidek mi?
Bu sefer e, Arkham Network'te oynuyoruz. Arkham Network'te böyle işte bir sürü, aynen bir sürü item şu an çok droplanıyor oyun yalnız.
I P'sini koyarız aşağıya.
Ee,
Ama bak artık lag yok. Aa İma buradasın. Tam yanımdasın. İma, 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 İma.
geleyim mi? Neredesin? Ha dur geliyorum. Dırırırı. Neyse copyright yiyeceğiz.
Ha? Çok korktum.
<laughs>
Başka biri geldi ya.
Neyse oha.
Bana da Ender Pearl ver.
Di- Diamond bot falan sana hayırdır?
E, Golden Apple'ın var mı?
Hmm, var.
Kaç tane?
<laughs>
Bence bu var. Aha.
Şimdi beyefendiler, beyler, bayan, evet burada birazcık lag olabilir. Normal.
Merdivenden kayanlar.
Bunu demeseydin olmaz değil mi? Neyse. Şimdi burada insan yok. Burada da yok.
Şu anda yanımda çok muhteşem bir Nutellalı ekmek.
Ya asıl bahsetme. Gerçekten bahsetme. Hani ciddiyim. Neyse. Ee, ben şuradan o zaman gideyim. Adam yok ki. Ne oldu bu server'a? Dört kişi var şu an.
Tamam gel gidelim şu adaya.
Dırı bir arkamızdan gelecek.
Gelsin, chestler boş.
Dırı hadi. Nereye gidiyoruz? Ortaya mı gitsek?
Mm-mm.
Hmm, ortaya gidebiliriz. Ama neyse. Bir dakika. Drop it. Ha clear. Tamam okey. O sorun değil. Ya hiç adam gözükmüyor ya. Uzaktaki adamlar gözükmüyor sanırım.
Ya gidiyorum.
Nereye?
Şu adaya.
Tamam.
Ee, burada adam yok.
Allah. Oha, evlenme plugin'i var.
What? Mary mi?
Ha.
Ya of, ada-, adamlar adamlar işi büyütmüş.
Ah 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 ah. Yayın var mı?
Var.
Kılıcın ne tür? Okun var mı? Ok verebilir misin?
Hiç mi yok o gün?
Ha, on altı tane varmış. Ben benim yaya ihtiyacım var.
Ha. Yay benim chestimde vardı. Oyun droplanıyor yine.
Elime bak.
Bir dakika bir dakika. Ha, şurada adam var.
Elime bak. İma.
Aslı şurada adam var ortada. Öldürelim mi?
Hmm.
Ama oraya ulaşmamız birazcık tehlikeli.
Yani.
Aksiyon olmayacak videoda. Dörörörö.
<laughs>
Hadi.
Tamam gel.
Bak şurada adam. Kitaplık.
Bence Gapple yiyip gidelim.
Kitaplıkların orada. Yedim ben.
Ben de yedim.
Hello. <gasps> Bloğun içindeyim. Neyse çaktırmayayım. Aslı çifte bas. Aslı. <laughs> Adam geliyor.
Abi gel gidelim.
Adam geliyor. <gasps> Adama bak sen.
Ya aşağı atla.
Hayır.
<gasps> Aşağı atla.
Orada da adam. Şurada da adam var. Hayır. Wish. Wish wish wish. Ya o zaman adam şey yapar.
Gelemez.
Kolay bir şey. Hayır yapma. Ya al işte. Biz de gidemeyiz artık.
Tamam gitmeyelim. O, onun gelmesini bekleyeceğiz çünkü.
Şimdi o adam orada enchant yap- yapıyor. Düşün halini. Ama biz iki kişiyiz. Onu da düşün. Şimdi hocam.
Yani eşit gibi bir şeyiz. Hangimiz daha iyi oynarsa o alır.
Ben atladım ya. Neyse.
Aha, o buldum. Ye.
Tamam bakma chestlere bakma şimdi. Çok tehlikeli. Dödöt. Ayakkabı var mı? Elmas falan. Elmas bir şeyler var mı hiç?
Elmas kılıç buldum.
Al, aldım zaten onu.
Başka da bir şey bulamadım.
Okları da alalım şöyle. Şimdi beyefendiler, beyler, bayanlar. Ee, şimdi
İma neredesin?
çekilişten sonra birazcık videolar az ge- az geldi.
Zaman geçti. Hı hı.
O aralar aynen.
İma yüzünden. İma o arada G T A beş oynuyordu.
Evet şimdi G T A beşin tadı bir ayrı olunca olmuyor yani.
Adam!
Oo! Dırırı.
Ölüyorum.
Kaç.
Aa, ölüyorum. Bir kalp. Hemen Golden Apple yiyorum. Sen de kaç. Sen şimdi şimdi sen kaç.
Hayır abi canım full. Aldım.
Oh. Dırırırı. Armorları al, armorlara çök, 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 çök. Armorlara çök. Adam gelebilir.
Smite beşli kılıç verdi.
Al çabuk.
Looting tree'li de kılıç.
Öf, şu an var ya oyun bizde be. Hadi oyun bizde.
Ha, ayakkabı aldın mı? Tamam.
Her şey tamam.
Ayakkabı aldıysan
Tamam ya, şu an hani oyun bizde gibi bir şey. Çok gayet iyi bir şekilde adamı aldık. Adamı bir dakika.
<laughs> otuz tane gapılım var, o da var tabi.
Şimdi şuralarda bir yerde olan adam vardı.
Abi Smite beş Looting tree'li kılıç ister misin?
Niye istemeyeyim? <laughs> Allah Allah. Yok istemiyorum.
Belki vardır diye dedim.
Oho! Ne bağırıyorsun? Kasba. Nereden vurdu o? Terbiyesiz. Video çekiyoruz burada. Diğer adam nerede? Sen ona bak, onu gözet. Ben de diğer adam.
O, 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 okunu keserim ha.
Bir dakika. Ben diğer adam nerede ona bakacağım. Sen ona bak. Hmm.
Hani bir topunu keserim sendr- sendromu vardır ya.
He, yaşlı amca.
Okunu keserim.
Yaşlı amca sendromu. Bu arada diğer adam hala yukarıda mı yoksa? Yo, biz onu kestik değil mi? E, diğer adam nerede o zaman? Aha, burada bir de invisibility potion'lar var. Bir dakika, bende var mı o potion'dan?
Aa. Bence şurada var.
Yok, bu şey instant.
Burada hiç potion yok ya.
Şöyle.
Adam ezikmiş. Tabi bizden daha ezik değil ama.
Dırırırı. Şimdi.
Abi ortadan muhakkak çıkması lazım.
Aynen ya, benim chestlerde de hiç çıkmadı.
Bence kaldırmışlar abi.
Olabilir. Neyse biz şu adama gidelim, yapacak başka bir e, işimiz kalmadı. A- adamın altına atlayalım, orada bekleyelim. Ne olsa inecek en sonunda.
Abi zaten üç kişi kaldı.
Tamam. Zaten gideceğiz her halükarda da. O- orayı şimdi tutturamamak var.
Aynen korkuyorum. Bak.
İyice yukarıdan at şey yap. Hani şu cama hedefle, cama hedefle. Tam artı cama gelsin o.
Aynen. Camın tam ortasına.
Okey. Atıyor muyuz?
Bir, iki, üç.
Al işte, geriden attı.
Geldim.
Allah!
Kaç. Gel.
Hayır ya, şey oldu. Al Golden Apple yiyeyim ne?
Geliyor. Gelecek. Gel.
Golden Apple yedi. Atlayacak şimdi o.
Düşebilirim.
Bekle burada ya, rahat. Çok rahatız. Yalnız burada ölen adamlar hani eksi direkt eksi sıfıra düşmüyor. Sonuncudaki gibi. Kenara bakıyorum da ben oradan söylüyorum. Şu kadar kişi kaldı diye.
İma e, hani dışarı düşmeyeyim diye bunu yaptım.
Gel lan. Terbiyesiz.
Ben niye geriye çekiliyorum ki? Al. O yalnız olta. Heh.
Ah, ah şimdi vursun.
Heh, hadi bak. Ya yeter, ben geliyorum ya. Dırırı. Gidek mi?
Git. Şifle gitsene.
Geliyor geliyor geliyor.
Dikkat.
Oh, hayır.
Düştün mü?
No. Neyse yine de koyarım belki bunu ya. Aa, illa kazanmak gerekmiyor ki. Zaten sen onu öldürdün mü? Bir söyle.
Hayır abi, öldüremedim. Yani beni de aşağı attı.
Ha neyse.
Hayır pardon, atmamış aşağı.
Al işte. A- aşağı atıldığını bilmiyor. Neyse sen öl- öldür. Öldürebilirsen tabi.
Oldum.
Evet. Aslı aldı. Burada da görüyorsunuz ki yazı. Bir videoda daha beraberdik.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bu, bu arada burada video çekmek istiyorsanız, video, burada video gelmesini istiyorsanız
Like. Like atın, like.
aynen. Like.
Hayır, like atın. Ya da migosto atın. Ya da migusto atın. Atın bir şeyler. Ama dislike atmayın. Aa, şimdi şeyine dislike atacaklar. Neyse. <laughs> Evet, bir video daha beraber. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Yeah.